Ey hayat, benden ne istiyorsun? Ben senden ne istedim ki? Sadece biraz huzur, biraz sevgi. Başka ne istedim söyle. Ha? Hayatım boyunca kimseyi kırmadım. Hep kırılan, hep üzülen ben oldum. Ben senden ne istedim ya? Hep sen benden aldın. Her şeyimi aldın. Bir çare bırakmadın bana ya.
Seher yeli bizim ele gidersen, nazlı yâre küstüğümü söyleme, söyleme. Ne hallara düştüğümü sorarsa, o yar beni sorarsa, o yar beni sorarsa. Bağrıma taş bastığımı söyleme, ona söyleme, yara söyleme, söyleme. Bağrıma taş bastığımı söyleme, yara söyleme.
Çocukluğumu, hayallerimi, umutlarımı, yaşama hevesimi, neyim kaldı almadın ha? Söyle, söyle hayat, bana söyle. Ben söyleyeyim mi? Bir tek canım kaldı. Onu da al, benden istemiyorum. Onu da al benden. Bu canın içinde hiçbir şey kalmadı. Hayat.
Ara ara baş tutar ahuzardayım, Mahsur gibi çekilmişim dardayım, dardayım. Gezer dolaşırım da bilmem neredeyim, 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 neredeyim. Deli deli destimi söyleme, söyleme, yara söyleme, ona söyleme. Deli deli destimi
Şu hayata boş gözlerle bakan bir ruh, umutsuz beden, onu da al. Hayallerimi, çocukluğumu, huzurumu aldığın gibi onu da al hayat. İstemiyorum, onu da al. Oysa ben küçücük bir dünya istemiştim senden. İçinde mutluluk dolu sevgiler olmalıydı. Karşılıklı sevgiler. İnsanların içi dışı bir olmalıydı. Şimdi söyle hayat, benden ne istedin? Şimdi söyle hayat, benden ne istedin? Benden ne istedin ya? Söyle.
Belki bir gün çıkar gelir diyorlar. Gönül muradını da alır diyorlar. Diyorlar. Seven sevdiğini bulur diyorlar. Diyorlar, diyorlar, diyorlar. Umudumu kestiğimi söyleme, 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 söyleme. Umudumu kestiğimi söyleme, söyleme.
Nasıl güzel olmuş mu şiirim?